Şafağın girişinde bilet kesen adama kırgınım. Her doğan güne aynı umarsızlıkla izin veriyor. Kapılar açılıyor, bir macera doğuveriyor dağların ardından. Burnundan kaşlarına geçerken sağa dönüyorum. Bir feryat koparıyor sokağın sonundaki dul kadın. Kuyruğuna uçurtmalar takılı bir kurbağa kaçıyor çocuk kalabalığından. Çocuklar uçurtmaların peşinde. Veysel en boktan uçurtmaları istiyor hep. O kadar şiddetli istiyor ki tüm çocuklar yaldızlı kuyruklarıyla gökleri süsleyen uçurtmaları bırakıp Veysel'in beğendiği çöp poşetinden kesme uçurtmaların peşinden koşuyor. Veysel bir umut hırsızı. Çocuklar da onunla beraber umutlarını işiyorlar bir bayırdan aşağı. Ufkun gişesinde bilet kesen adam yorgun argın eve geliyor. Veysel koşup babasına sarılıyor. Ufuk binlerce uçurtmasını yemiş çocukların. Ağaçlara takılanlar, uzaya kadar yükselip geri dönmeyenler, uçaklara çarpanlar. Birkaç tanesi de peri kızlarına kalmış. Veysel'in elinde siyah yamalı, mavi bir uçurtma var, çöp poşetinden bozma. Çıtasını mitinglerde dağıtılan bayrakların çubuklarından yapmışlar. Hem hangi sosyalist bir kurbağanın kuyruğuna bu türden bir uçurtma takar? Veysel bir umut hırsızı. Kendi vazgeçtiği tüm neşelerden çevresindekileri de alıkoyuyor. Dostlarının uçurtmalarının renkleri soluyor yavaş yavaş. Hiçbiri bunu fark etmiyor. Şikayet de edemiyorlar dolayısıyla. Hem zaten Veysel'in de uçurtması renk almıyor onlarınki solarken. Bir yanlışlık hissediyorlar bazı anlar ama arkalarını dönüp gitmeye yetecek kadar makul sebepleri de bir araya getiremiyorlar. İspatlar lazım, kamera kayıtları, dört şahit belki. Biri erkek, ikisi kadın. Dördüncüsü bulutların ardında çocukların düşlerine giriyor. Asgari ücretle rüyabaz çalıştırınca çocuklar uykularında ancak bu kadar eğlenebiliyorlar. Bazen karabasanlar karışıyor rüyalara, bazen hortlaklar kovalıyor bücürleri. <sighs> Gün çoktan batmışken rüyabaz birkaç ek hayaliyle rüyalara dalıyor. Bir kız çocuğuna mavi spor araba, oğlana kıpkırmızı dudaklı Barbie. İşten atılmayacağını biliyor. Kimse evinden bu kadar uzakta yaşamaz. Maaş da az. Veysel'in düşlerini görüyor rüyabaz. Hiç ellemeden izliyor. Simsiyah uçurtmalar arasında bir gökkuşağı. Veysel gökkuşağı uçuruyor rüyasında. Cüceler üstünde kaydırak gibi kayıyor. Çocuklar hevesle peşinden koşturuyorlar. Yakaladım diyor rüyabaz. İşte bu seni bitirir.
Yıllar önce Veysel'in babası Rüyabaz'la aynı departmanda çalışıyordu. Bilirsiniz, ufka bilet kesenler hep birilerinin mabadını yalayarak o yere gelmiştir. Rüyabaz'ın öyle bir derdi yoktu o zamanlar, ikisi de gençti. Üç kuruş maaşla. Evinden dört ufuk uzakta yaşayınca anladı nasıl bir hata yaptığını. Hele ufuk biletçisi patronun gözdesi olup kızıyla evlenince iyice kızıştı bizim Rüyabaz. Hemen kaydetti Veysel'in rüyasını. Babasına karşı koz olacaktı. Veysel'in arkadaşları bir kanıt arayınca fısıldadı rüyalarına. Derin nefesler aldı. Gizli bir mecliste buluştular bu dördü. İçlerinden bir idam beğendiler Veysel'e. Üç gün geçti, yakalama kararı. Beş gün ve Veysel mapusta. Yedinci gün hakim kalemi kırdı. On gün sonunda Veysel'in başı bir gökkuşağına asıldı.